Evet e, sevgili izleyiciler, e, bir sevindirici haber memurlar için sırada. Memur zammı belli oldu. E, epeyce pazarlıklar yapıldı. Sendikalar hükümet arasında gitti geldi. E, durum ne oldu? Tam milyonlarca memur e, mutlu oldu gibi bir hal var. Belki tarihinin en mutlu e, günlerinden birini yaşıyor memurlar bu bağlamda. Kim e, peki kim ne kadar aldı haberimizde izliyoruz.
Merhabalar.
dört milyon memuru ilgilendiren zam oranları belli oldu. Milyonlarca memuru yakından ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri altıncı dönem toplu sözleşme süreci uzlaşı ile tamamlandı. Anlaşmaya göre memurlara iki bin yirmi iki yılı içinde yüzde beş artı yedi enflasyon farkı ile iki bin yirmi üç yılı içinde yüzde sekiz artı altı enflasyon farkı verilecek. İşte yapılan zam sonrası yeni maaş tablosu. Mühendis iki bin yirmi bir Temmuz ayında yedi bin doksan iki lira alıyorken Ocak ayında sekiz bin üç yüz seksen beş lira maaş alacak. Şef iki bin yirmi bir Temmuz ayında altı bin elli bir lira alıyorken Ocak ayında altı bin dört yüz kırk bir lira maaş alacak. Öğretmen iki bin yirmi bir Temmuz ayında altı bin dört yüz on beş lira alıyorken Ocak ayında altı bin sekiz yüz yirmi üç lira maaş alacak. Hizmetli iki bin yirmi bir Temmuz ayında dört bin dokuz yüz seksen üç lira alıyorken Ocak ayında beş bin üç yüz yirmi lira maaş alacak.